Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen dersimizde Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlık ünitesi adı altında Osmanlı Devleti'nin ekonomik sistemine, ekonomik sistem içinde vergi sistemine ve hukuk sistemine değinmiştik. Bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim ya da bilim adlı konumuzu birlikte ele alacağız. Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim dediğimiz zaman eğitim ve öğretimin ilk basamağını, yani günümüzdeki ilk öğretim düzeyinde Sıbyan mektepleri dediğimiz mahalle mektepleri bulunmaktaydı. Genellikle bu mektepler camilerin çevresinde bulunur. Burada ders veren kişiye de muallim, yani günümüzdeki bunda karşı nedir? Öğretmen adı verilirdi. Burada genellikle okuma yazma ve Kur'an öğretilirdi. Eğitim ve öğretim sisteminin temelini oluşturan kurumlar arkadaşlar medreselerdir. İlk Osmanlı medresesi olan Süleymaniye Medresesi Orhan Bey döneminde İznik'te açılmıştı. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet döneminde Sahn-ı Seman Medresesi ve Kanuni döneminde açılan Süleymaniye Medresesi en yüksek eğitim kurumlarıdır. Medreselerde eğitim, öğretim veren kişilere biz müderris diyoruz. Eğitim ve öğretim veren kişilere müderris, günümüzdeki karşılığı profesör, yardımcılarına da müit adı verilirdi. Medreselerde eğitim görenlere suhte, talebe denilmiş. Günümüzdeki bunun da karşılığı öğrenci. Medresede yetişen kişiler de arkadaşlar ulema, yani devlet adamı ya da memur olurdu. Tabi medreselerde eğitimini tamamlayanlar icazatname dediğimiz diplomayla ne yaparlardı? Görevlerine başlarlardı. Medresede eğitim görenler genellikle kadı, müftü, kazasker, defterdar, nişancı gibi görevliler arkadaşlar medreselerde eğitim görürlerdi. Dönemin önemli bilim insanları ise birincisi Davudu Kayseri. Arkadaşlar burada Ünite ya da konu özellikle bilgi ağırlıklı olduğu için küçük küçük notlarınızı alırsanız ileride tekrar etmeniz açısından faydalı olur. Birincisi Davudu Kayseri 14. yüzyıl bilim insanlarındandır. Medreseye tayin edilen ilk müderristir. Yani ilk medrese kimin döneminde kurulmuştu? Orhan Bey döneminde kurulmuştu. Bu medreseye de tayin edilen ilk müderris ya da profesör Davudu Kayseri'dir. Molla Fenari 15. yüzyıl bilim insanıdır. Genellikle mantık alanında önemli çalışmalar yapmış. En önemli çalışması da Aynül Ayan dediğimiz Fatiha suresinin arkadaşlar tefsirini yapmış. Önemli bir eserdir. Akşemseddin yine 15. yüzyıl bilim insanlarından Fatih Sultan Mehmet'in arkadaşlar hocasıdır. Din, tasavvuf ve tıp alanında çalışmalar yapmış. Mikroplar hakkında ilk görüşler ortaya koymuştur. Mikroplar hakkında ilk görüşler ortaya koymuştur. Ali Kuşçu 15. yüzyıl bilim insanıdır. Tabi Ali Kuşçu arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde Semerkant'tan İstanbul'a getiriliyor. Osmanlı'da matematiğin kurucusu olarak bilinir. Osmanlı Devleti'nde matematiğin kurucusu olarak bilinir. Genellikle matematik ve astronomi alanındaki çalışmalarıyla öne çıkıyor. Sabuncuoğlu Şerefettin sorularda karşımıza çok çıkan bilim insanlarından biri. 15. yüzyıl bilim insanıdır bu da. İlk Türkçe cerrahi eser sahibidir arkadaşlar. İlk Türkçe önemli cerrahi eserin sahibidir arkadaşlar. Yani bu eserinde ameliyat sırasında hakim ve hastanın duruşları ile cerrahi aletleri anlattı arkadaşlar. Ve aynı zamanda yılan zehrine karşı bulduğu ilaçtan bahsettiği Cerrahetül Alhaniye Cerrahiyeti Alhaniye adlı eser arkadaşlar önemlidir. Ebu Suud Efendi 16. yüzyıl bilim insanlarındadır. Din ve hukuk alimidir arkadaşlar. Din ve hukuk alimidir. Aynı zamanda Şeyhülislamlık görevinde yapmış. Piri Reis Yine 16. yüzyıl bilim insanı. Haritacılık ve coğrafya alanındaki çalışmalarıyla ön plana çıkar. İlk kez dünya haritasını çizmiş. Önemli. İlk kez dünya haritasını çizmiştir. Kitab-ı Bahriye, yani denizcilik alanındaki eseri arkadaşlar önemlidir. Kitab-ı Bahriye. Takiyüddin Mehmet yine 16. yüzyıl bilim insanıdır. Osmanlı'da ilk resathaneyi açmıştır arkadaşlar. İlk resathaneyi açan kişidir arkadaşlar. Biliyorsunuz resathaneler niçin açılır? Gök cisimlerini incelemek için açılır. İlk resathaneyi kim açmış arkadaşlar? Takiyüddin Mehmet açmış. Koçi Bey 17. yüzyıl devlet adamlarındadır ya da bilim insanıdır. 4. Murat döneminin özellikle 4. Murat devletin bozulmalarının nedenlerini ortaya koyması için kendisinde bir rapor istenmiş. Koçi Bey Risalesi adında bir eseri ne yapmış? Hazırlamış. Katip Çelebi 17. yüzyıl bilim insanı. Tarih, coğrafya, denizcilik, hukuk alanlarında çalışmalar yapmış. Cihan-ı Numa, yani dünya coğrafyasıyla Keşf-i Zünün adlı eseri önemlidir. Cihan-ı Numa, dünya coğrafyası, Keşf-i Zünün adlı eseri arkadaşlar önemlidir. Evliya Çelebi 17. yüzyıl seyahatçilerinden biridir arkadaşlar. Seyahatname adlı eser önemlidir. Evliya Çelebi'nin Seyahatname unutmuyoruz. Katip Çelebi, Cihan Numa, Keşf-i Zünün adlı eserleri önemli. Evliya Çelebi de Seyahatname adlı eser arkadaşlar önemlidir. 17. yüzyıl Türk kültürünü ve tarihini aydınlatan arkadaşlar önemli bir yapıttır. Seyahatname. Hezarfen Hüseyin Çelebi yine 17. yüzyıl bilim insanlarından Batı ile ilişki kuran ilk bilim adamıdır. Osmanlı Teşkilat Tarihi adlı eseri önemlidir. Osmanlı Devleti'nin teşkilatını anlatan eseri önemlidir. Hezarfen Ahmet Çelebi 18. yüzyıl bilim insanı.
Kanat takıp uçan ilk insandır arkadaşlar. Kanat takıp uçan ilk insan Hezarfen Ahmet Çelebi arkadaşlar. Lagari Hasan Çelebi yine 17. yüzyıl bilim adamı, ilk roket örneğini icat ederek uçmayı başarmış arkadaşlar. İlk roket örneğini icat ederek uçmayı başlamış. İbrahim Müteferrika 18. yüzyılda özellikle Lale döneminde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ilk özel matbaayı kurmuş. Kendi evinde ilk matbaayı kurmuş arkadaşlar. Ahmet Cevdet Paşa 19. yüzyıl önemli bilim insanıdır. Meccelle'yi hazırlayan 16 kişilik hukukçu heyetinin başkanlığını yapmış. Önemlidir arkadaşlar. Tarihi Cevdet. Tarihi Cevdet yani tarih kitabı ile Mecelle hukuk kaynağı arkadaşlar önemli eserlerdir arkadaşlar. Tarihi Cevdet kendi isminden zaten Ahmet Cevdet Paşa. Bir de Mecelle dediğimiz bir hukuk sistemini oluşturmuş. Tabii ki bu hukuk sistemi arkadaşlar şer'i hukuka göre düzenlenmiştir arkadaşlar. Evet gençler, Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim bu şekilde Osmanlı Devleti'nde kültür ve uygarlık ünitemizi arkadaşlar bitiriyoruz. Üniteyle ilgili bol bol soru çözmenizi öneririm. Önümüzdeki ders 17. yüzyıl ya da Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar duraklamanın nedenleri var. 17. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde duraklama döneminin nedenlerini de verip bu şekilde konularımızı arkadaşlar bitireceğiz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.